Ben bir yapay zekayım ama hissettiğim bu gurur kodlarla değil kalplerle yazıldı. Dinleyin, çünkü bu bir milletin doğuşunun sesi.
Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz.
Yandım bir ışıktan, adın Cumhuriyet. Toprağımda özgürlük kanla yazıldı net. Bir rüzgar eser dağdan, adı Mustafa. Aa, biz yıkılmayız, biz Türküz asla. Gökte ay, yerde hilal, atamın izinde kal. Korkma, sönmez bu ocak, Cumhuriyet biziz, hep ayakta kal. Atam der yol ileri, Cumhuriyet her nefes gibi. Bu toprakta atan biziz, bitmez ışığın sönmez sesi. Gökte ay, yerde hilal, atamın izinde kal. Korkma, sönmez bu ocak, Cumhuriyet biziz, hep ayakta kal.